Herkese selam. <laughs> Neden böyle bir giriş yaptım? Arkadaşlar bildiğiniz üzere evimiz bitti. Engin burada bir şeyler yapıyor ama gizli yer yapıyormuş. Şimdi evimiz böyle oldu arkadaşlar. Bayağı uzun oldu. İşte burası birinci kat. Gizli yerin olduğu yer. İşte burası ikinci. Burası üçüncü. <laughs> Burası dördüncü. Burası beşinci. Burası da altıncı arkadaşlar. Yani apartman yaptığımız altı katlı apartman. Bu arada arkadaşlar 20 tane demir, 7 tane elmas bulduk. Demirden elmasa geçtik. Şimdi ben ne yapacağım? Bunlar buradaymış. Görmedim. Biri var, biri var. Ses geliyor, biri var.
Ben olabilir miyim?
Bilmiyorum. Gizli yere bak şunu. Bu ne oğlum? Tımarhane mi burası? Gidiyorum ben.
Gel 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 bak göstereyim gel. Gel şimdi buradan böyle iniyorsun, tamam mı? Dur.
Bir dakika.
Fazlalık meşale falan bak. Meşale tasarrufu yapalım bak. Önüne gelenler yerine meşale koyuyorsun, aşağıya koyuyorsun. Bak gel. İn aşağıya.
La bir dur, bir dur.
Gel gel. Al şu iki elması da gösterirsin. Bu kadar elmas buldum.
Aa. Tam da ben şey yapıyordum ha. Allah dedim, 3 tane olsa balta yapardım dedim. Thank you.
Ben göster diye atıyorum. Harcıyor.
Ha, tamam hadi gidelim. Buradan gidelim.
Kapı yapmayı hatırlıyor musun peki?
Evet.
Hı. Gel.
Nerede?
Gelsene bir evin.
Ha.
Oğlum sen. Ha. Gel.
Geliyorum. Bismillah.
Bak buradan böyle gidiyoruz. Böyle. Bak böyle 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 gittik gittik gittik. Bak bir yerde taş olan bir yer var. Bu taşları kazıyorsun. Kaz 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 kaz.
Maden.
Bana da vur, tamam mı? Sonra böyle buraya geliyorsun, gizli yer. Sonra chestlerimizde gizli lootumuz oluyor. Lütfen birbirimizin lootunu çalmayalım.
Tamam. Bak üsttekiler benim, tamam mı? Üst kattakiler benim.
Oğlum senin chest'in yok mu? Aa bak burada chest'in var.
Olsun, senin olsun. Al bunu, demirler de olsun. Hiç gerek yok bana.
Her şey karıştı oğlum ya.
Demirleri al. Tamam.
Dur fırınıma da bari. Neyse fırınıma da bari 33 tane kömürümü koyayım da şuradan 20 tane demirimi alam da eritem.
Oo. Bir dakika. Bir şey yapacağım.
Tamam artık <laughs> 31 oldu.
Aferin.
31. Nasıl <laughs> Nasıl?
Gel çıkıyoruz buradan.
Lan! Beni de al. Şaklı şaklı şaklı. Bak şöyle toprak koydum. Hadi gidelim. Ne gizli yermiş. Kapı yapayım mı? Oraya.
Ben yaptım kapı. Daha özel yer, gizli yer için de yapalım. Ben yapıyorum.
Gizli yer için derim ben zaten.
Ne yapayım?
Ne yapayım diye. <laughs>
Ha ha ha. Şeke komik.
Komik. Şunu da şuraya. Bunu da şuraya. Anam.
Bak. Nasıl ama? Nasıl kapı yaptım?
Mükemmel.
<laughs> Adam gizli yere gidene kadar orada bir saatse kazanabiliriz.
Anam! Elmas baltamı attım.
Oğlum bu ev ne lan, ne yaptın sen? Evin tepesinden intihar etmemiz yok mu video sonunda?
Olabilir.
Ama sonunda.
Bulana
Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Havli, daha havli olabilmek için.
hiçbir şey.
Tamam o zaman daha havli olabilmek için intihar etmemiz lazım. Gel.
Geldim. Ya! Ya! Beni niye bıraktın? Beni de al.
O kadar taş vardı oğlum aşağıda, git al bir stek. Benim yanıma gel, beraber atlayalım yani, mantıklı değil mi?
İntihar ettin mi sen?
Çünkü ya en tepedeyim. Sana bak bak, gözünün önünde öleyim mi?
Öl. Löpçük gibi düş bak yere. Nereye düştün lan? Oo, selamünaleyküm. <laughs> Oo. Aman aman nerelere geldik. <laughs> Burası neresi burası böyle? Dışa yapaydın. Evet. Şimdi ben de intihar etme sırası arkadaşlar. Zaten bunlar kolay bulunuyor arkadaşlar. Oo, sen baya gitmişsin ha.
Evet.
Maşallah. Ben senden daha çok yapacağım. Bak bak bak. Göstereyim mi? Ekran görüntüsü açacağım bak.
Olur.
Görüyor musun? Oyunda tek Nisan yağmurum var.
Evet.
Tamam mı? O bulursa bulur. Bulmazsa bulmaz. Eşyalar bir süre sonra gidiyor zaten. Atlayayım mı?
Dur dur, daha bir sürü çık, bir sürü. Elindeki tüm bloklarla çık.
Oo, daha çok var.
O, o çık çık sen hepsiyle çık, hepsiyle. Video sonu.
O zaman fışkım çıkar.
Demirle de atlayayım. Demiri bulamazsın demir.
Bir saat sonra yapıyorsun.
Evet arkadaşlar, bir saat.
3 saat sonra düşüyorsun aşağı.
<laughs> Aziz Allah. Akşam olmuş, hala hava 30 derece. Tamam yeter, şu 64'ü de yapayım.
Yo yo. Tüm 64'leri bitir, bitir. Öyle atla. Bak adanın yapılışını görüyor musun? Bir şurada uzantı var, bir de şurada uzantı var. Ev yapmışlar oraya.
Evet. O kadar uzağa gidiyorum ki şu an. Arkadaşlar bildiğin vışkım çıkacak yani. Bak düşüp de ölmezsen <laughs> çüş.
Konum 49 ya. Bininci yerden elmas kılıcın falan toplanır binden.
Bine kadar çıkalım mı? Bu bine kadar çıkar mı sence? Çıkmaz ya.
Bu blokla zor.
Başka biliyorum varmış. Ha. Şunlar. Bir de bunları kazdığını düşünsene. Bir de yanlışlıkla düşüyor. Ana hepsi gitti. Alttan da biri alıyor. Ben şu an harita şöyle arkadaşlar. Haritayı görmüyorum şu an. Boşlukta gibi bir şey. Aa, daha koyamıyorum.
Blok koyamıyorsun. Atla.
Allah'ım. Oha çok iyi lan. Oha.
4, 5, 6, 7, 7 saniyede düştün.
Ben ne biçim ya. Arkadaşlar gerçekte düşsek herhalde vışkımız çıkar. Daha
Ya.
bunu kimin evi? Tamam arkadaşlar, videomuz bitti. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Engin'le oynamamı istiyorsanız like atın. Bay bay.